Hayırdır? Ne yapıyorsun 2 saattir gümbür gümbür?
Sence? Ne yapıyor ya benziyorum?
Sebep?
Suriye'ye gidiyorum ben. Birkaç gün yokum. Seni koruyamam. Allah korusun başına bir şey gelirse bu biraz sana zaman kazandırır.
Ha ben kendimi koruyamıyorum yani. Ben o kadar aciz bir insanım. Bence sen beni biraz fazla hafife alıyorsun.
Operasyonlarda bir iki hünerini gördük. Eyvallah da seni koruma görevi bana verildi. Anladın? Bu yüzden ben seninle evlenip zorla bu eve tıkıldım. Özgürlüğüm elimden gitti.
Ben de seninle aynı evde yaşamaya bayılıyorum çünkü.
Murat'ım.
Yüzbaşım.
Hazır mısın koçum?
Hazırım.
Fatih Yasin komutanla konuşmuş. Karargaha gitmemiz lazım.
Eyvallah.
Seyrim ne haber?
E işte. Yani ben de gelseydim daha iyi olurdu.
Ha, başladı yine. Bana bak. Biz çıkınca bu kilidi arkamızdan hemen kapa, tamam mı? Acil bir şey gerekmedikçe de dışarılarda görünme. Silahını da yanından ayırma. Acil bir şey olursa bizimkileri ararsın. Zulaları da biliyorsun.
Hadi deli fişek hadi. Gel hadi Murat. Hayırdır Murat'ım? Kavga falan mı ettiniz abi?
Ya yok abi, her zamanki şeyler işte ya. Nereden verdiler bu deliği benim başıma anlamıyorum ki.